Hadi hadi devam et.
Şahin? Oğlum neredesin sen bu saate kadar merak ettim. Aa, ne oldu senin böyle yüzün gözün betin benzin atmış? Hasta mısın sen?
Hastayım abla biraz.
Ne oldu yavrum ha? Miden mi kötü yine?
Ha, kötü midem kötü.
Tamam tamam gel. Geç otur bakayım sen gel. Sen bunları iç. Heh. Şunu da iç tamam mı? Yoksa uyuyamazsın ha. Bir de ben bir nane yapayım.
Usta. Usta.
Dalmışım. Sen kuaföre iki tane soda götürsene.
Tamam abi.
Selamun aleyküm. Şahin, oğlum bize kahve sade. Suat sen geç, ben geliyorum. Alo. İyi misin sen?
Yok baba iyiyim. Biraz başım ağrıyor.
Ha tabii. Dün gece alemlere aktınız ha. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. <laughs> Olur. Gençlikte böyle şeyler olur. Ben şu eczaneye gideyim. Sana benim ilaçlarımı alayım. Atıyorsun suya, dikiyorsun kafaya. on dakika içinde dipçik, dipçik.
Z- zahmet etme baba ben.
Ha, zahmetini, zahmet mi? Sen kahveyi yap yeter, hadi. <laughs> Hukukçu. Gel, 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 gel. Bak, bak. Nasıl olmuş? Çiçek değil mi çiçek? Vallahi çiçek.
Rulet de var ha baba.
Olmaz mı oğlum? Olmazsa olmaz. Rulet bir mekanın kozudur. Ben de en iyisini yaptırttım, en iyisini. Niğde'de bir usta var, o yapıyor. Ama tabii burada satması yasak, o yüzden yurt dışı. Yani yurt içi işin değil, yurt dışı işin yapıyor, anladın? Şahin, verdiğim ilacı içtin mi, iyi geldi mi?
Gel, geldi geldi baba. Geçti başımın ağrısı.
E ne bu halin? Durgunsun, gerginsin, ne oldu oğlum? Şş, bana bak. Aşık mısın lan sen yoksa?
Ne diyorsun baba ya?
Ne ne diyorsun lan? Ne var söyle bana, ben senin babanım. Bana bak, kızı vermiyorlarsa kaçırırsın. Ama tabii kızın rızasının olması şart.
Baba yok öyle bir şey ya.
E bu halin ne? Ha, anladım. Sen buraya bozuldun değil mi?
Baba yok, bozulmadım ben. Niye bozuldum ki?
Hani senin mekandan falan giriyoruz ondan mı?
Baba yok yani de yani başımıza iş açmasın. Yani bu suç değil mi baba yani?
Ee, e, yani suçta. Şahin, bu kahvenin ruhsatı kimde?
Ben de.
Oğlum onu sormuyorum. Ruhsat diyorum kimin üzerine?
Yani senin üzerine baba.
E, tamam. Demek ki sorun yok. Seni bağlayan bir iş yok. Eğer yanacaksan ben yanacağım.
Yani sen de yanma baba yani ben gören duyan olursa diye dedim.
Tamam Şahin. Tamam koçum. Tamam. Hadi sen işine bak hadi. Hadi koçum. Ne?
Ya Burhan.
He.
Ya biz başka bir yere mi baksak acaba ya?
Ne gerek var? Hukukçu.
Ya görmüyor musun? Senin olan çok gergin gibi ya.
Ya sen merak etme. Genç bunlar. Konuşurum ben. Merak etme. Oğlum Şahin nerede?
Dışarı çıktı Burhan abi.
Beyler, Şahin'i gördünüz mü?
Şu tarafa doğru gidiyordu.
Eyvallah. Şahin?
Baba.
Oğlum ne yapıyorsun burada?
O, dolanayım dedim baba. Hava almak için.
Camide. Heh. Koçum, senin bir derdin var ama bana söylemiyorsun.
Yok baba.
Bak, bana bak. Karı kız mevzusu mu lan yoksa? <laughs> Söyle hadi.
Yok baba benim bir derdim.
Yok bu bir derdin. Yalan konuşma, var işte bir derdin. Hadi söyle. He? Hadi söyle.
Baba yok.
Aslanım. Benden saklama. Bana bak. Kartal mı?
Yok baba.
Kartal mı bir şey söyledi? Korkma. Neyse derdin söyle bana. Korkma hadi. Ben çözerim. Şahin. Oğlum. Bak ben senin babanım. Ben senin yanındayım. Ne yaparsan yap. Ne olursa olsun ben senin yanındayım. Hadi söyle, çekinme.
Baba ben bir şey yaptım.
Oğlum ne yaptın söylesene. Karı kız mevzusu mu diyorum? Yok baba diyorsun, söylemiyorsun. Oğlum söyle. Neyse derdin bir çözüm bulalım.
Baba ben kötü bir şey yaptım.
La havle. Oğlum söylesene. Ağlama lan. Derdini söyle. Ağlama. Ya, çare bulayım söyle.
Baba ben birini öldürdüm. Baba katil oldum ben.
Oğlum. Tamam, tamam, tamam. Sakin.
Baba ne yapacağım ben?
Sakin ol, tamam.
Baba ne olacak şimdi, ben hapse mi gireceğim?
Saçmalama. Hapse falan girmeyeceksin. Sakin ol.
Baba ben yapamam orada.
Ya oğlum girmeyeceksin, bir dur. Şimdi soracaklarıma çok doğru ve net cevaplar ver. Tamam mı? Bir, seni gören oldu mu?
Oldu. Genç biri gördü baba, ben tanımıyorum ama daha önce görmedim.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Bir şey yapmadı, bana baktı. Ölen adama baktı, gitti sonra.
Bir şey söylemedi, bağırmadı, çağırmadı, bir şey yapmadı. Öylece çekti gitti. Doğru mu? Peki, abinin bundan haberi var mı?
Yok baba, ben bir tek sana söyledim baba.
Onun haberi vardır. Ya da olacaktır, o bilir. Mekan onun. Ha, benim onu bir acilen aramam lazım. Aramam lazım.
Baba ne olur söyleme baba. Ne olur ne olur söyleme abime söyleme baba ne olur abime söyleme.
Oğlum tamam, tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol. Söylemeyeceğim.
Abi.
Tamam, sakin ol Şahin. Sakin. Şimdi sen doğruca dükkana git. Tamam mı? Her zaman ne yapıyorsan onu yap. Kimseye bir şey belli etme. Sakin. Topla kendini, tamam mı? Topla.
Baba abime söyleme ne olur.
Tamam oğlum, tamam. Sakin ol. Ben halledeceğim. Korkma, korkma. Tamam. Dükkana git sen. Tamam mı oğlum? Hadi. Sakin ol. Ha? Bak kendine, korkma. Korkma, ben yanındayım. Yanındayım ben. Yanındayım. Yanındayım, merak etme sen. Hadi. Sakin. Hadi. Ben halledeceğim, merak etme, tamam mı? Hadi.
Aç şu telefonu lan. Aç şu telefonu.
Şimdi seninle uğraşamam.
Al onu.
Abla, bir şeyler oluyor. Yine toplandı bunlar.
Herkes kendi işine baksın. Sen kendi işine bak, onlar kendi işine baksın. Haydi haydi eller çalışsın haydi. Baba.
Toplama. Kalsın. Oktay'ımın hediyesiydi o.
Biliyorum.
Zamanı gelince ben toplarım. Kimse ellemesin.
Nasıl istersen. Herkes geldi. Seni bekliyorlar. Gelecek misin?
Beklesinler. Annenle karşılaşmak istemiyorum. Şerefsizlerden hala haber yok. Biraz daha bekleyeceğim. Sonra günah benden gitti.
Evet arkadaşlar, neden burada toplandığımızı hepimiz biliyoruz değil mi? Bu Fevzi Beylerle yaptığımız ortaklıktan sonra, daha doğrusu mecbur kaldığımız ortaklıktan sonra başımıza...
Efendim?
Oktay'dan cenazeden haber yok hala.
Nazan Hanım, bu işe daha fazla karışmak istemiyorum ben.
Karıştım bile.
Ben elimden geleni yaptım. Karşılığında da kafama silah dayandı. Daha ne yapmamı istiyorsun?
Behzat'ı ara. Kartal. Babam iyi değil. Sakin kalmaya çalışıyor. Ama iş çığırından çıkmak üzere.
Nazan Hanımcığım, biz gün geçtikçe daha da fazla bataklığa batıyoruz.
Babam odasından çıkmıyor. Yan odada intikam planları yapıyorlar. Eğer babam karışmazsa bunlar beni dinlemezler. Savaş çıkarsa senin bataklık dediğin yangına dönecek.
Tamam. Ne yapabilirim bir bakayım.
Sağ ol.
Yunus'u bulacaksınız. Herkese, her adımımıza haber sal. Erkedecisi, nakliyecisi, torbacısı, aynacısı. Herkes her işini bıraksın. Herkes Yunus'u arasın.
Abi bu adam neden kaçtı ben anlamıyorum. Madem vurdun indirdin. Acaba cesedi sakat bir yere falan mı bıraktı ya da bir zarar mı verdi?
Ne bileyim lan ben ne yine. Bize indirdim dedi, biz de inandık gibi. Fevzi'ye de artistlik yaptık. İş üstümüze kaldı. Şimdi hemen bana Yunus'u bulun. Hemen! Efendim.
Gün batıyor Behzat Aga. Cenazeyi hala yollamamışsın.
Yollayamadık. Çünkü Oktay'ı vuran it kayıp. Sırra kadem bastı. Onu arıyoruz.
Nasıl arıyoruz ya? Yok mu gören bilen? Buharlaşmadı ya bu herif.
Bulunca anlayacağız ne yaptığını. Herkes onu arıyor şu an. Eninde sonunda bulacağız.
İki tarafın canı yanmasın diye uğraşıyorum burada. Adamlar cenaze bekliyor. Gecikirse sıkıntı olur.
Bak kardeş, sana olanı anlattım. Hani şimdi bu it bize yalan mı söylüyor diye düşünüyorum. Çocuğu bulunca anlayacağız olup biteni.
Bütün bunların hepsini Fevzi Bey'e de anlatacaksın.
Yok ya. Olmadı kendi kafama sıkayım. Daha kolay olur ha.
Ben şimdi senin ofise geliyorum. Yalnız sen de tek başına ol. Seni alıyorum, Fevzi Bey'e gidiyoruz. Bana anlattıklarının hepsini teker teker ona da anlatıyorsun. Yüzüne. Ya da katliam olur.
Tercih senin. Doğru karar Behzat Aga.
Abi, takip edelim, ne olur ne olmaz.
Bırakın. Bu işi ben halledeceğim.
Yanlış bir şey olursa önce seni indiririm komiser.
Behzat Aga, yanlış bir şey olursa senden önce Fevzi indirir. Ben yanmışım. Buna bakmam lazım. Efendim?
Ha, Kartal. Acilen Şahin kahveye gelmem lazım.
Şimdi imkansız.
Ee, dün gece sizin mekanda bir şey oldu mu, haberin var mı?
Niye sordun?
Ya Şahin dün gece sizin orada biriyle kavga etmiş. Adam başını vurmuş.
Ee sonra?
Yanında biri var mı?
Aha.
O zaman çaktırmadan iyi dinle. Dün gece Şahin sizin otoparkta birini indirmiş. Herif ölmüş. Şahin de cesedi halletmiş.
Paketi nereye götürmüş?
Ya orada sıkıntı yok. Ormana götürmüş. Ama adam kimdir, nedir, neyin nesidir, ne oldu, ne bitti haberimiz yok. De biri görmüş, onu da tanımıyor. Kartal, bu işi acilen çözmemiz lazım.
Tamam. Ben işimi bitirir bitirmez e, geleceğim. Tamam, sağ ol.
Bir müsait ol be oğlum. Tamam, tamam. Hadi bekliyorum.
Senin de sıkıntılı bir günün herhalde.
Hayat be Behzat Aga. Ne yapacağım? Hayat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.